Tekrar hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda sizlerle birlikte yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden evvel yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan şu anda karşınızda gördüğünüz uyarı ve efendim çekince notlarımız vardı. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da şu anda mevcut olan bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler. Kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Efendim şimdi sizlerle birlikte konumuz artık enerji şirketleri üzerine olacak. Oraya doğru odaklanmaya başlayalım. Enerji sektörüne doğru Enerjisa, Aksen, Odaş'la başlayacağız. Gesan, Smart ve Hun'la devam edeceğiz. Daha sonra Ayen, Magen, Zoren'le son noktayı pazar günümüzün nasipse koyacağız. Şimdi Enerjisa efendim 32'lik fiyatlarda kapattığını şirketin görebiliyoruz. Bu 32'lik kapanışlara baktığımızda ise şirketin en önemli teknik bantlarının altında kalmadan haftayı kapattığını görüyor oluşumuz tabii ki bizlere bir umut vaat etmeye devam hala ediyor. Şirket çünkü hala bakıldığında en önemli olan uzun vadeli teknik manada bir bozulma yapmadı. Orta vadeli anlamda düzeltmeyi yapmış oldu ve tekrar tutmaya başladı. Çünkü şirketin fiyatları belli. Uzun vadeli Enerjisa'nın düzeltme fiyatı 23-24 bölgesinde. 23'lü fiyatlarda. Orta vadeli bölgesi ise 27.500, 27.500, 28 aralığında. Bunları biliyoruz zaten şirkette sizlerle birlikte. Ne yaptı? Buraya kadar indi. Sert düştü. Ama her zaman biz ne diyoruz? 30'lu fiyatlar hala önemli olmaya devam edecek. Yani biz çizdiğimizde mümkünse şu bantların her zaman üstünde olan bir enerjisa görmeyi takip ve tercih ediyoruz. Trend bazlı bozulma hala olmadığını söyleyebiliyoruz. Düşeni kırmıyor şirket. Düşeni kırabilse tutunmada, toparlanma eğilimi de tekrar eski fiyatları anlatmak da, eski fiyatların aşılmasıyla güçlenme eğilimini vurgulamak da daha kolay olacak, bu net. Ama hala bunları vurgulayabilecek tekniğe sahip olamıyoruz. Yani şu düşen trend kırılmıyor. Ya da bakın şuradaki bölge aşılamıyor. O yüzden bu haftada konumuz yine bunları aşmak üzerine olacak. Dirençler olduğu müddetçe, yani en önemli majör dirençler bunlar. Yani bu öyle bizim anlattığımız böyle direnç değil bak. Bunlar düşen trend dirençler. Yani bir şirketi baskılayan fiyatlardır. Düşen trend dirençleri. Direnç şirketin gidişatını engeller. Düşen trend baskılar. Gitmesini hep engelleyip aşağıya çeker tahtayı. Unutmayın.
O yüzden o düşen trendlerin aşılması lazım. Tahta hala 27.528'lerin üstünde. Evet, yine 30'lu fiyatların üstü kapanış yapmayı yine başardı. Bunlar da bizim için önemli. Yine 30'lu fiyatları izlemeye devam edeceğiz ama bir an önce bu fiyatları aşmalıyız. Yani en az en az tahtanın bu hafta 32.55'lerin altında kalmadan 32.700'lerin üstüne çıkması, bu hafta için konuşuyoruz. Bir an önce daha sonra 35'li fiyatların üstüne yerleşmesi gerekecek. Ancak ondan sonraki süreçte evet diyeceğiz. Tepkiden çıktık, düşeni kırdık, onaya aldık. Nerede kalmıştık diyerek rekorları saymaya başlayabileceğiz. Ama o zaman kadar süreçte biraz daha böyle dalgalanma eğilimi var. Unutmuyoruz. O yüzden kısa vadeli biraz daha anlamda bakıyorsak 30'lu fiyatların da altına inmeden bir önce şu fiyatları efendim yoğunlaşmayı 32.55, 32.700'ün üstüne çıkıp 35'lere çıkmaya, üstüne yerleşmeye odaklanacağımızı vurgulayabiliyoruz. Peki Aksen? Maalesef Aksa Enerji tarafında iç açıcı bir görüntü yok maalesef. Çünkü şirketin 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük, 10 günlük ortalamanın hepsinin altında olduğunu efendim görebiliyorsunuz. Ve şirketin bu ortalamanın hepsinin altında oluyor oluşu da hala ben 40'lı fiyatlarda önemli olduğunu bu şirketin düşünmekteyim. Yani bu fiyatlar aşılması lazım. O da en az bir fiyat. Bak bunu da unutmayın. 40'lı fiyatlar aşılmadığı müddetçe şirkette çünkü pek bir şey ifade edemeyebiliriz hala. Bunları unutmayın. En az 40'lı fiyatlara ihtiyacımız olmaya devam edecek Aksa Enerji'deki farklı şeyler ifade edelim. Yani şirket tepki yapabilir. Tepki yapmaz değil. 37, 37, 300 tepkileri gelebilir. Bak bunlar söyleyebiliriz tabii ki. 37, 37, 300 aralığı tepkidir. Bunlar söyleyebiliriz. Yine efendim şirketin baktığımızda 40'lı bantlara doğru tepkiler yapma olasılığının var olduğunu söyleyebiliriz. Bak bunlar hep ifade edilebilir ama bunlar yeterli değildir. Yani dönüşün oluyor olması demek kalacağı anlamına gelmez. Herkes döner ama herkes kalmaz bakın. O yüzden bize yani yukarıları test ediyor olması, gitmesi değil, kalması önemlidir. O yüzden ne diyoruz? 37'lerin altında kalmadan şirketin 40'lı fiyatların üzerine çıkması gerektiğini ifade ediyoruz. Bunlar bizim bu hafta konumuz olacak. Bunlar olmadığı müddetçe elle tutulur bir şey yok çünkü şirkette. Bu da hala bizim destek anlatma olasılığımızın var olduğunu gösteriyor. Ne demektir destek anlatma olasılığı? Yani şirketin 37-37-300'ün üstüne tutunmadığı, 40'lı fiyatların üstü kapanış yapmadığı müddetçe hala biz tahta tarafında destek anlatma olasılığına devam edebiliriz anlamına gelmiyor mu? Geliyor. 34.50, 34.67 ya da efendim burada 31.600, 32'li fiyatlar ya da 30-3700 gibi fiyatlar. Yani anlayacağınız destekler. O yüzden destek bu eğilimleri, bu yazdığım fiyatların eğilimini ortadan kaldırabilmek ve tahtanın tekrar toparlanma eğilimi dönemine girebilmesi için 37 en az tercihen 40'lı fiyatlara ihtiyacımız olduğunu değerlendirebileceğimizi bir kez daha ifade ediyoruz.
Ve devam ettiğimizde Odaş. Odaş elektriğe baktığımızda 7 lira fiyatlamasında 7 lira 6 kuruş fiyatlamasına kapanış yaptığını görmekteyiz. Ne diyoruz ki her zaman sizlerle birlikte düşüş yönlü eğilimi durdurmak için bu sert eğilimi ve uzun vadeli daha da fazla boyuta geçmemek için ODAŞ'ın 7 liranın altına inmeden 7 lira 10 kuruşların üstünde kapanışlarına ihtiyacımızın olduğundan bahsetmiştik. Bu durum geçerli korumakta. Tam sınırda kapattı şirket. %5 prim yaptı belki evet ama hala çok ciddi manada düşüş yönlü eğilim yaşamış bulunmakta olduğunu görebiliyorsunuz farkındaysanız. Bu haftanın konusu da burası olmaya devam edecek ki 7-7-10 bandının altında efendim kalmamak önemli. Çünkü şirket tarafında bu hafta yavaş yavaş şuradaki bu sefer tepkilere, işte daha sonra üstteki efendim bölgelere, daha sonra buradaki noktalara doğru yoğunlaşmaya, odaklanmaya çünkü başlayacağımız anlamına gelecek bunlar, unutmayın. Yani önümüzdeki dönem hep tepki, direnç dönemi yavaş yavaş oluşacak. Yeter ki 7 liranın altına inmeyelim. 7 lira 10 kuruşlu fiyattan üstünde kapanışlar yapmaya devam edebilelim. Tamamıyla konu burada yatacak. Daha sonra çünkü bu hafta konumuz tepkiler üzerine olacak. Tepki nereye doğru olur? Üstteki bölgelere doğru olur. Yani şirketin 7.40 7.50 aralığına doğru mesela. Buradan başlayacak artık tepkiler. Hep tepki. Artık eski fiyatla dönüş için gereken ilk önce tepki adımları. Daha sonra tepkiden çıkmaya başladığınız zaman yavaş yavaş eski fiyata dönmek için diğer adımları anlatmaya başlayacağız. Bu fiyatlarda yaklaşık olarak 8 lira 45 kuruş ila 8 lira 70 kuruş aralığına denk gelecek. Daha sonra orayı aşarsak 9'lu fiyatlara 9-9.20'ye yoğunlaşacağız sizlerle birlikte. Bu fiyatlara bu sefer yoğunlaşmaya başlayacağız. Yani bu iş artık böyle devam edecek. Yeter ki şirket 7'li fiyatların altına inmesin. 7'li fiyatların artık altına inmedikçe o kadar sert düşüş yaşandı ki 12 lira 50 kuruştan bu yana o kadar sert düşüş oldu ki ne kısa vade kaldı, ne orta vade kaldı, ne uzun vade kaldı. 7-7-10'da patlamadığı sürece artık yavaş yavaş uzun vade düzeltme bitmeye başladı deriz. Yavaş yavaş düzeltmelere doğru bitişin habercisi olduğunu artık 7.47-50 işte bunları ifade etmeye başlarız diye düşünüyoruz. Konu budur. Yani toparlarsam bu hafta artık bunun altına inilmeden efendim destek anlatmaya, olasılığını ortadan kaldırmaya, artık dirençlere yoğunlaşmamız gerektiğini ifade etmeye başlamamız lazım artık daha fazla abartmamalı şirketler diye düşünüyoruz. Durum bu şekilde bilginize diyelim. Yine bir değişiklik olursa anlatmaya ve aktarmaya devam ederim yine sizler için ama işin özeti bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle efendim. Hepimize mutlu pazarlar, hayırlı işler, bol kazançlar önümüzdeki hafta içinde. Hoşçakalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde Anlık veriler var. Gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz Matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki Matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.